Muhteşem bir stat, muhteşem bir atmosfer. Az sonra hakemin ilk düdüğüyle maç başlayacak. Kulaklıklarımızı taktık. Ben Hasan Mustan ve yorumcumuz Ali Kerim Öner maç boyu sizlerle olacağız.
Herkese merhabalar.
Ve düdük geldi. Mesut Özil. Arkadaşının koşu yoluna attı pası. Bu müdahalesi pahalıya mal olabilir, serbest vuruş. Ve Mario Balotelli. Balotelli. Uzun bir dekaj kaleciden. Mesut Özil. Orta alanı çabuk geçtiler. Şimdi bir ara pası. Kesti pası. Top kimde kalacak? Hakem durdurdu oyunu ve karar faul. Serbest vuruş kullanılacak. Top havada süzüldü ve doğrudan dışarı gitti. Kaleci vuruşuyla maç devam edecek. Balotelli. Hakem bir an kararsız kalmıştı ama yardımcının uyarısıyla köşe vuruşunu verdi. Bir kafa.
Skor 1-0. Arkadaşlarına baktı. Kesti pası. İleri uzattı. Balotelli. Soldan bindirme geldi. Sonuç gelmedi. İleri uzattı. Biraz fazla bastı tuşa. <clears throat> Yani biraz fazla abandı topa ve out. İleriye uzun oynadı. Gustavo. İleri uzattı. Top oyun alanı dışında ve out. Gustavo. Rakibin belini kırdı. Taç. İleri uzattı. O ince bir müdahale geldi. Kontraya dönebilir. İleriye uzun oynadı.
Rakibi futbola küstüren bir hareket. Bir şut. İlk yarının son şutu oluyor bu. İlk 45 dakika sona erdi. İleri uzattı. Fakat kestiler. Mesut Özil. Gustavo. Ve Mario Balotelli. İleri uzun attı. Top biraz hızlı. İleri uzattı. Yerden bir orta. Şimdilik tehlike geçti. Uzaklardan isabetsiz bir şut.
O kadar uzaktan kaleyi tutturmak bile çok zor.
Sol kanada bir pas. Şimdi bir orta. Bir şut. Gol! Ve gol! Beraberlik golü geldi. Çok çok heyecanlı bir mücadeleye şahit oluyoruz. Gustavo soktu ayağını topa. Mesut Özil. Şimdi bir orta. Defans dikkatli ve tehlikeyi uzaklaştırdılar. Taç.
Balotelli. Mesut Özil. Gustavo. Gökhan İnler. Top kapma mücadelesi. Öne oynadı. Şimdi bir ara pası. Taç. Bu pasların yerini bulması lazım artık. Bir kafa. Gol! Takımını öne geçiren golü kaydetti.
The goal scorer after 79 minutes is number 20.
Gökhan İnler uzun oynadı. Tehlike büyümeden atağı kestiler. Uzun oynadı. Fikir güzel ama uygulama başarılı değil. Taç. Mesut Özil.
Bu pas tehlikeli olabilir. Şimdi bir orta. Değerli izleyiciler, hemen şu bilgiyi verelim. Türkçe Spiker'de eksikler veya hatalar olabilir. Lütfen güncellemelerini türkçespiker.com adresinden takip edin. Taç. Şut açısı yakaladı. Diğer kanada attı. Tekrar yeni bir maçta görüşünceye dek her zaman olduğu gibi sevgiyle kalın.